Bu videoda benim de 1000 kupa yaparken kullandığım en etkili VPN taktiğini denedik. Bu taktik sayesinde maçlar 1000 kupada çok daha rahat ve kolay geçiyor. Detaylar videonun içinde, kesinlikle sonuna kadar izleyin. Arkadaşlar bugün 1K karakter VPN taktiğiyle nasıl yapabilirsiniz? Bundan bahsedeceğim. Bu arada ses birazcık kötü gelebilir, kusura bakmayın. Efsane bir taktiğimiz var. Videoyu kesinlikle sonuna kadar izleyin. Her saniyesi çok önemli. Videoya like atıp hype vermeyi de lütfen unutmayın arkadaşlar. O zaman videomuza geçelim. Öncelikle Apple Store'a ya da Google Play Store'a girip bir tane VPN indirin. Ben buradan VPN Super Unlimited Protect'i indirdim arkadaşlar. Bu bayağı güzel bir VPN. Size de tavsiye ederim. Hemen hızlı bir şekilde girişimizi yapalım. Bu arada paralı ülkeler var. Siz bunları seçmeyeceksiniz. Siz ücretsizdeki en etkili ülkeyi seçeceksiniz. Şimdi size onu göstereceğim arkadaşlar. Burada İsveç var. Bu gerçekten iyi bir ülke ama dur bir saniye, şu an tıklamayayım şuraya, bir saniye yukarı çıkalım. Kanada'da var ama o birazcık uzak çektiği için oyunda sıkıntı çıkartabiliyor. Size arkadaşlar önereceğim buradan İsviçre, bir de Norveç. Avustralya'da var ama benim burada arkadaşlar size önereceğim en etkili VPN Norveç'i okeyliyoruz ve Norveç'e şu an bağlanıyoruz arkadaşlar. Reklamı atlayalım. Şimdi hemen oyunumuza geçişimizi yapalım. Oyunumuza girişimizi yaptık. Öncelikle size şuradan karakterlerimi göstereyim. Ben bu arada oyunu neredeyse 5-6 aydır oynamıyorum. Oynamayı bırakmadan önce de Shelly'yi ve bir de Bibi'yi 1K yapmıştım arkadaşlar. Çok kolay bir şekilde bu taktikle. Şöyle görüyorsunuz Surge'ü de, Colt'u da, Kit'i de, Leon'u da falan bayağı bir yükselttim aslında. Ama bunları sonrasında salmışım, yapmamışım da bırakmışım. Bugün ise Kit'i tekrardan sizlerle birlikte birkaç maç atarak deneyeceğiz. Bu arada maçlar çok daha kolay geçiyor harbiden. Şuradan tek hesaplaşmada bir tane maç atalım beyler. Atmadan önce yapmamız gereken bir şey var mıydı? Şu an onu hatırlamaya çalışıyorum. Yoktu herhalde. Bu düelloda da bir tane bu VPN olayı var. Onu da göstereceğim. Ama bu videoda değil, onu başka bir videoda gösteririm herhalde. Videoyu buraya kadar izlediyseniz bir like atıp abone olmayı da unutmayın. Bu arada çok fazla şey var. Çok fazla bir şey yok. Herkesten birer tane var. Bu arada şimdi her şeyi anlayacaksınız gençler. Neyin ne olduğunu göreceksiniz. Bu maç şu an bu arada bot maçı falan değil. Bak bak bak, görüyor musunuz? Mortis bile pusuyor bu da. Bu haritada şey olduğu için illa şey yapın demiyorum. Hani daha kolay geçiyor falan diyorum ama şunu alayım. Şurada bir Mortis var. Onu ben biliyorum. Yani yük ne kadar çok alırsanız o kadar iyi arkadaşlar. Yükten yana şey yapmayın hiçbir zaman. Yükünüz her zaman kalsın. Şurada bir Mortis vardı bak. Bak şuraya geçti kesin. Bak net. Yok, geçmemiş. 1, 2, 3. Hop atlıyorum üstüne ve Mortis'imizi aldık. Tamam, şu an 5 yükümüz var. Güzel gidiyor ama tabii ki de biraz daha dikkatli oynamamız lazım. 6 kişi kaldı. Şurada biri var. Aslında ben direkt buna atlardım. Bak çok Mortis var ya. Hep kaçıyorlar buradan. Aslında bu harita tam bir Shelly haritası. Ben Shelly'yi burada 1K yapmıştım. Shelly burada bayağı kolay oluyordu gençler ama şu an görüyorsunuz. Piper'la oynayan bir manyak var. Dur lan, orada biri var. Of, yükü aldı ya. O neydi lan, onu göremedim. O karakteri bilmiyorum ben bu arada. Ben bayağıdır yokum oyunda. Ne oluyor ne bitiyor bilmiyorum pek fazla. Bu arada bu bana nasıl vurabiliyor hala bilmiyorum. Oğlum ben buraya bir gireceğim ya. Vallahi gireceğim. Yemin ederim gireceğim.
Hop hop. Lan nasıl? Abi Piper beni bu alabiliyor mu ya? Yemin ederim Piper'ı tanıyamadım ya gençler. Neyse bir maç daha atalım. Her ne kadar arkadaşlar burada VPN olayı diye bir şey olsa da burada arkadaşlar yapmanız gereken en önemli şeylerden bir tanesi de haritaya uygun karakter almaktır. Mesela şu an bot maçı denk geldi, görüyorsunuz. Şöyle hemen hızlı bir şekilde botları keselim. Yani bu konumu değiştirdiğiniz zaman botlar falan bayağı denk gelebiliyor çoğu maçlarda. Hele ki birkaç defa çık gir yapmanız gerekiyor. Bak bu ne yapıyor mesela şu an? Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsunuz ya? Kardeşim ya. Beni duy, beni gör. Evet, yukarıda bir şey var. Ben oraya doğru bir uçayım. Hop, gel buraya. Ne yapıyorsun lan, beni taş etti bu. Ya bu ne saçma özellikler ya. Vallahi billahi yemin ederim var ya, öleceğim şimdi. Lan Allah belanı versin. Bot maçında birinci olamadım ya. Biraz sabırlı olmanızı tavsiye ederim. Bende biraz sabırsızlık var. Yani sizin sabrınız her zaman olsun. Ben direkt böyle olaylara falan girişmeyi çok sevdiğim için görüyorsunuz yani adama resmen manyak gibi dalıyorum. E tabi bu da iyi bir şey değil. Bak mesela bak, görüyor musunuz? Aa, harita değişmiş lan, o yüzden böyle. O kadar iyi. Ulan bu ne oğlum? Vallahi oyun çok değişmiş lan. Lan kaç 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 ama. Haritamız da değişti. Size bir şeyden daha bahsetmek de istiyorum gençler bu arada. Bak şurada bir tane lavuk var. Lavuk, lavuk, lavuk. Bak böyle lavuklara dikkat edin. Şimdi öncelikle şöyle bir olayımız daha var arkadaşlar. Gel lan buraya şerefsiz, beni mi öldüreceksin? Ha? Haritaya uygun karakterlerle oynamadığımız sürece ne kadar çok böyle şey yaparsak, yani bu ne kadar çok uğraşırsak uğraşalım bu etkili olmayacaktır gençler. Şuradan seni alayım kanki ben. Yani her zaman gençler haritaya uygun karakterlerle oynayın. Mesela açık alanlarda böyle kit gibi karakterlerle oynamayın. Bull gibi, Shelly gibi falan filan. Ben bunu biraz sonra keseceğim ama haberi yok. VPN tabii ki de arkadaşlar birazcık etkiliyor ama bunları diğer taktiklerle de desteklemek gerekiyor arkadaşlar. Bir de size şöyle bir uygulama tanıtacağım. Ama onun videosunu ayrı yapacağım. Çünkü o biraz daha böyle ayrı yapılabilecek bir şey. Direkt basit bir şekilde anlatarak yapamam onu. Bir başka videoda da ben onu yapacağım. Şurayı ben bir temizleyeyim. Tamam. Crow nereye gidiyorsun? Crow! Bir tane de birincilik almadan bu videoyu bitirseydim saçma olurdu ama yine alamazsam deli olurum bak. Alacağım. Hayır hayır. Saçmalama. Bu şekilde hemen buradan da birinciliğimizi kaptık arkadaşlar. Dediğim gibi çok fazla aslında taktiği denemek gerekiyor. Sadece bir VPN taktiğiyle bu işi yaparsak saçma olur. Buradan 10 kupamızı da aldık. Görevimizi de yaptık. Aa, gizemliden bir şey gelecek mi? 150 kredi geldi. Çok güzel oldu bu kaza için. 1000 kupa yapmak aslında çok basit. Ben bu kiti zaten 900 kupalara falan çıkartıp da böyle bir şeyden dolayı sinirlenip bir şey yapmıştım. Aslında sakinliğinizi korumanız da bu konuda çok önemli. Bu videomuz bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir başka videoya kadar like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlara da istediğiniz şeyleri, yani içerikleri yazın. Ben de çekeyim arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.